Doktor hanım bana iğne vurmayın. <laughs> Şeker yemeyeyim mi?
Hı?
Tamam o zaman.
Bak sana bir ocak verdim.
Tamam, aferin.
Hadi annenin yanına git.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Barbie arkadaşlarımız hastalanmış ve sırasıyla hastaneye gelecekler. Doktor hanım Afoş, hemşire hanım Ceylin bunlara tedavi yöntemlerini sağlayacaklar. <laughs> Hapçu, hapçu. Arkadaşlar çok hastayım ben. Evet geliyorum.
Benim kızım.
Şimdi ay doktor hanım, hemşire hanım ben çok hastayım.
Tamam, ağızlarına bakalım.
Beni tedavi eder misin?
İlk önce bana da dişlerin kıyılmış.
Aa, dişlerim değil, ağzım boğazım şişmiş mi?
Ağzım şişmiş, şeker yemek yok.
Tamam. Evet. Siz de benim öksüreyim mi? <laughs> Tamam.
Şimdi bunu yapacağım.
Tamam.
Bunu açar mısın?
İyi. Bu Barbie'ye iğne vurun ama sıradaki Barbie'ler de var arkadaşlar. Sıradaki Barbie'leri çekelim mi? Hadi. Ne yapacaksınız? İğne mi vuracaksın acaba Afoş?
Ben de yine bakayım.
Hayır yok. Sırasıyla şimdi. Evet. Şimdi bekle, diğer Barbie'ler de gelsin Afoş. Hepsine birlikte yapın tedavi. Deniz kızı Barbie. Çok hastayım ben. Ben merhaba arkadaşlar.
Ben sana dedim.
Çok hastayım. Şimdi gidiyorum doktora. Doktor hanım, hemşire hanım ben çok korkuyorum.
Tamam, ağzına bakayım.
Aa!
Çok ağızların şişmiş.
Aa!
Şeker şişmiş mi?
Hapşu! Arkadaşlar. Afoş onu bırak bak, şimdi yeni bir hasta geldi. Deniz kızı Barbie geldi. Ceylin Hanım onu tedavi etti. Şimdi sen de sesini dinle, sesini. Evet, sesini dinle. Aha, aha. Tamam onlar da geliyor. Bekleyin. Aha, aha, aha.
Onları getirme.
Neyim var benim, neyim? O dondurma mı veriyorsun ya, iyice hastalanacağım. Ben doktora mı geldim? Nereye geldim? Aa, küçük Barbie. Anne ben çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Korkma, ben hemşireyim.
Tamam evet, ağzımı açıyorum.
Ben buradayım.
Aa.
Çok ağızların şişmiş, şeker yemek yok.
Aa. Aa, şeker yemek yok. Afoş sen de tedavi et bakayım. Çok korkuyorum doktor hanım, bana iğne vurmayın. <laughs> Şeker yemeyeyim mi?
Hı?
Tamam o zaman.
Bak sana bir ocak verdim.
Tamam aferin.
Hadi annenin yanına git.
Evet şimdi diğer Barbie kızımız geliyor arkadaşlar.
Onlar hasta değil.
Onlar da hasta. Hepsi hasta buradakilerin.
Hayır. Ama onlar.
Hadi. Anne ben çok korkuyorum.
Korkma, ben hemşire miyim?
Tamam o zaman ne yapayım ben? Aa, tamam ne yapmam gerekiyor benim hemşire hanım?
Çok şişmedim. Çünkü şeker yeme.
Tamam ben şeker yemeyeceğim. Doktor hanım siz?
Onlar hasta değil ya.
Doktor hanım öksürüğümü kontrol edecek misiniz? <laughs> Beni de buraya koydular. Evet.
Dur size.
Sıradaki hasta geliyor. Büyük anne hasta geliyor.
Onlar şuraya.
Ya ben çok çok kötü oldum hemşire hanım.
Bacağımı mı?
<laughs> Yok, ben çok kötü oldum. Hele beni bir tedavi et ya.
Kolunu bakalım.
He. Hadi tedavi et. Ağzımı mı açayım?
Yok.
Ellerimi mi?
Yanakların çok güzelmiş.
Tamam, teşekkür ederim.
Ağzına bakalım.
Aa, şişmemiş mi? Şeker yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Tamam o zamansa. Af doktor hanım. Şeker yiyebilirsin dedi. Çok boğazım şişme. Öksüreyim mi? Bir daha koy bakayım. Dum dum. Dum dum. Dum dum. Öksürüyor muyum? <laughs>
Hayır ya.
Teşekkür ederim hep beraber. Evet. Sıradaki Barbie geliyor. Bakalım Ceylin kardeş sıradaki Barbie'ne ne sunacak? Evet arkadaşlar, sıradaki Barbie.
Baba.
Bebek Barbie geldi.
Onları koy ya.
Hayır tamam, bak sırayla geliyor Ceylin. Ben kokuyorum, ben kokuyorum.
Korkma korkma, ben buradayım.
Tamam, korkuyorum ben.
Korkma.
Ağzımı mı açacağım? Aa, ne yapacaksın şimdi?
Dur sana yine var.
Hayır, hayır, bana iğne vurma. Ben iğneden korkarım.
Yok dur, yok yok, yavaş vuracağım sadece.
Tamam vur hadi vur.
Yavaş ya. Acımadı mı?
Acıdı ya, nasıl acımadı? Evet doktor hanım, siz nasıl tedavi edeceksiniz? Ama
İlk önce saçını bak.
saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden? Evet. Arkadaşlar Barbie Afoş şimdi dum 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 dum. <laughs>
Sana bir oyuncak verdim.
Teşekkür ederim. Kolumu çok ağrıttı Ceylin Hanım. Çok ağrıyor hala. Evet, sıradaki Barbie gelsin. Bu Barbie çok güzel Barbie arkadaşlar. Buna nazik davranır. Kraliçe Barbie'yim ben. Bana iğne mi vuracaksınız ya?
Evet, ağzına bakalım önce.
Bakalım. Aa!
Tamam, şimdi bunu yine vuracağım.
Hayır, hayır.
Vuracağım.
Hayır, ben kaçayım.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, yavaş mı vuracaksın? Tamam.
Yavaş vurdum zaten.
Acıdı.
Acımadı, yavaş vurdum.
Tamam o zamansa. Sıradaki. Evet, doktor hanım şu an tedavisini yapıyor. Bakalım doktor hanım ne yapacak? Tum tum tıs, tum tum çıks, tum tum çıks, tum tum. O ne be? Ne oluyor ya?
Dişini yıkayacağız.
Aa!
Aa!
Sonra öyle.
Arkadaşlar Barbie arkadaşlarımızın hepsi sırayla tedavi oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda buradalar. Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Evet, sıradaki tedavi. Serum mu takacağız buna? Buna.
Evet, ben sana selam takayım.
Tamam, tak bakalım. Afoş sen hangisine takacaksın? Doktor hanım. Aa! Aa!
Hayır, hayır.
Aa!
Öyle diyorum. Selam.
Serum mu? Tamam o zaman.
Dur şunu.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Şey.
Evet, sen de serumu mu takıyorsun Afoş Hanım? Doktor hanım da serumu takıyor.
Şimdi şöyle yapılamıyor. Bir olacak benim.
Aa, Afoş oyuncaklarla kandırıyor oyuncakları. Barbie'leri oyuncaklarla kandırıyor. Siz var ya siz. Hayır, ne oluyor ya? Buradan bir tane yunus balığı çıka geliyor. Ne oluyor arkadaşlar? Ben de hastayım.
Tamam, şimdi hemen edeceğiz. Bunu hemen bir şey yokmuş.
Tamam.
Hadi senin ağzına bakalım.
Ay!
Bir şey yokmuş.
Nasıl yok ya? Bir bak bakayım nasıl yok?
Ya nasıl ya?
<laughs> Sen tedavi et bakayım. Aa, dondurma bu. Kız sen bana dondurma mı veriyorsun? Kız ben hala hastayım demiyor muyum? Demiyor muyum? Demiyor muyum?
Tamam, yavaş.
Tamam o zamansa. Evet, iğnemi vurun ben gideceğim ya. Bana iğnemi vurun ben gidiyorum.
Dur.
Hadi iğnemi vur bana.
Ya dur
Aa.
Ayasın.
Tamam. Şimdi deniz kızı Barbie'ye ne yapıyoruz? Serumu takılacak mı Barbie?
Çok güzel.
Tak bakayım. Hadi tak. Afoş sen de bana takar mısın lütfen? Doktor hanım. Serumu takın.
Ben seni daha özledim.
Aa. Ne oluyor be? Özlem duygusu içerir.
Ama
Arkadaşlar bu video özlem duygusu içeriyor.
seni
Hey arkadaşlar, bu ve benzeri içeriklerin gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi yapmayı unutmayın. Evet. Evet, küçük Barbie. Bana yine vurdular. Çok ağlıyorum. Ben çok ağlıyorum.
bu seni sayayım.
Evet, sarıl, sarıl Barbie'ye. Evet, hemşire hanım Barbie'ye sarıldı. Ben de çok ağlıyorum Afoş. Beni de saracak mısın? Afoş bana da yine vurdu. Sen de bana sarıl. Afoş sarılıyor. Anne.
Ben sana bir tatlı valiye vereyim.
Tamam o zaman ver bakalım.
Tamam.
Ver bakalım ya.
Oluyor.
Artık benim için bitti.
Arkadaşlar Afoş doktor hanım bütün hastalarımızı tedavi etti. Barbie'ler iyileşti. Çok mutluyuz, iyileştik, yaşasın. Doktor hanım, hemşire hanım teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Evet bu bar.
Ben şimdi işimize bakayım Cennetten.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Barbie'ler iyileşti. İşlerine bakıyorlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ben de iş yapacağım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ben nasıl